Çocukluğumdaki su buralarda taşardı. Bulunduğumuz yerlere sular taşardı. Bahar aylarında kışın zaten girmenin imkanı yoktu. Yazın da normal 30 santim 40 santim şeklinde su seviyesi yüksekti. Sulamada kullanıyorduk. Şimdi sadece tuz aktığı için sulamada kullanamıyoruz. Balıklar öldü hepsi. Canlı yaşamıyor şu an. Canlı olayı yok şeyde, ırmağın içinde. Su seviyesi 10 santimin altına kadar düştü yani. Çok az bir yerden de akıyor yani. Alternatif olarak sondajlardan kullanıyoruz. Sondajlarımız da şu an ırmakta su olmadığı için sondajlar da tuzlandı. Onu da kullanamıyoruz. Çiftçi 20 yıldır çiftçilik yapıyorum. Son 2 yıla kadar bu kadar kötü değildi. Son 2 yıldır çok kötü. Yani sulamayınca burada İç Anadolu bölgesi olduğu için su olmadan tarım olmuyor. Geçen yılda zaten buğdaylarımız çıkmadı. Bu sene de pek umutlu değiliz yani. Yapacak bir şey yok. Allah'tan geliyor bu.
Buradakilerini gördün mü? Bunlar büyüyeceğiz daha hemşerim. Bundan daha ne? Bak görüyorsan bak.
Gel gel siz gidin acilin.